Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi müzik setimizi kendimiz yapıyoruz. Yanımızda Okan kardeşimiz var. Kendisi bize yardımcı olacak. Sağ olsun beni kırmadı. Ben önce gerekenleri size sırasıyla tanıtayım. Şurada hazır TDA 7377'de 2x35 watt bir hazır amfi kitimiz var. Benim yapmış olduğum modül var. İlla ki bu modülü kullanmanız gerekmiyor. Cep telefonu vesaire, televizyon, DVD vesaire bağlayabilirsiniz. İki tane sağlı sollu olmak üzere Sony RX90'ın hoparlörü var. 12 volt 1 amper şöyle hazır soketli DC bir adaptörümüz var. Daha yüksek akımlı bir adaptör kullanmanız tavsiye olunur. Şimdi yavaş yavaş ben Okan kardeşimi yönlendireceğim. Gerçi kendisi de biliyor. Soketlerin üzerinde neyin ne olduğu yazıyor. Okan kardeşim hoparlör kablolarını sırasıyla monte edelim. Üzerlerinde artı eksisi yazıyor zaten klavyenlerin üzerine. Okan kardeşimiz de ona göre ilgili artı eksi uçları tornavida ile sabitlemeye çalışıyor, görüyorsunuz. Çok güzel sarı taktı. Şimdi sola geldi. Farkındaysanız hoparlör kablosunda bir kırmızı, bir siyah uç görüyorsunuz. Kırmızımız artıdır. Siyah haliyle eksi oluyor standartta. Taktı. Okan kardeşim adaptörümüzün soketini, bakın arkasında yine soket var, ben yakınlaştırmaya çalışıyorum. Çok güzel, onu da taktık. Onu oraya sabitleyelim. Tamam, çıt sesini aldık. Takma istersen bir AUX kablosunu takalım. En son aşamada adaptörü takalım. Arkadaşlar AUX kablomuz bir tarafı RCA'lı görüyorsunuz. O da hazır vaziyette. Bu kabloyu tavsiye ederim ki kaliteli kullanın. Çünkü bunların ucuzlarında verim alamıyorsunuz. Bendeki Sony kameranın kablosu. Bakın bir ucu da şöyle 3,5 milim tabir edilen erkek soket. Arkasında bizim cihazımız, arkasını gösterir misin? Bakın arkasında benim yapmış olduğum dişi soket. Oraya takalım Okan'cığım onu da. Evet. Bunu yerine cep telefonu da kullanabilirsiniz. Veya benzer aygıtınız varsa MP3 player, televizyon vesaire. Arkadaşlar tesisatı kurduk. Okan istersen ikisini yan yana getir. O şekilde olabilir. Tamam, öyle daha iyi. Takalım adaptörümüzü.
Adaptörü taktık. Arkasındaki güç butonunu basar mısın? Arkasında güç butonunu bastık.
Play by TF card.
Yine telif hakkı olmayan müzikler çalmaya çalışıyoruz. Bu modülümüzde bas, tiz ve volüm potu var. Okan şu an volümü verdi, görüyorsunuz. Okan sırasıyla diğer, bakın şu an tizimiz gitti. Tizi verelim Okan'cığım. Tizimiz geri geldi. Bas. Evet. Kontrollerimiz gerçekten de stabil çalışıyor. Gerçekten keyifli bir ses sistemi. Bunu herhangi bir kutuya yerleştirebilirsiniz. Baştan söylediğim gibi daha güçlü bir adaptör kullanırsanız en az 12 volt 2 amper civarında daha yüksek verim alabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Okan biraz müzik kısar mısın? Umarım sizler için faydalı olmuştur. Gerçekten basit. En amatör arkadaşlarımızın bile rahatça evinde kullanabileceği bir ses sistemi bu. Bizim amacımız aynı zamanda hobi amaçlı. Kendi evinizde bunu istediğiniz kutuya monte edebilirsiniz. Şarjı sisteme çevirebilir, piknikte, gezintide ses bombası ve benzeri bir ses cihazı olarak kullanabilirsiniz. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Hepinizin müziği bol olsun. Sorularınızı yorum kısmına yazarsınız. Mutlaka dönüş yaparım. Hepinize iyi günler diliyorum. Sevgiler, saygılar.